Merhaba, yine yeni setlerle karşınızdayız. Bu setimizde çocukların ilgisini çok çekecek bir set. Peki ilgisini çekecek derken ne demek istiyorum? Erken, erken çocukluk döneminde çocuklarda dil becerisi, dil konuşma becerisi, dikkat becerisi, motor beceriler, yani el parmak kaslarını iyi kullanma becerileri, bunlar çok önemli beceriler. Bir ömür boyu başarıyı, mutluluğu etkileyecek beceriler bunlar. Ama bunu nasıl sağlayabiliriz? Önce çocuğun sevgisini, ilgisini çekerek. Bu cırt cırtlı etkinlik kitaplarımızı çok seveceksiniz. Bir kere çok güzel, kenarları oval, çocuklara zarar vermemesi için kenarları oval kesilmiş. Bakın burada boya kovalarıyla fırçaların renklerini eşleştirelim diyor. Burada çocuklara renk öğretmeyi hedefliyor. Bakın aldık. Ne renk? Yeşil. Nerede yeşil kova? Çocuğa sorduk. Bakın konuşuyoruz. Bir kere önce dikkatini buraya odaklıyoruz. Çocuğumuzun dikkatini ortak dikkat alanı oluşturmuş oluyoruz. Telefon, tablet, televizyonun çocuklarımızın beynine ne kadar zarar verdiğini tüm videolarımda iki bin on üç yılından bu yana söylüyorum. Bakın çocuk bunu aldı. Cırt cırtları çocuklar çok seviyorlar. Yapıştırdı. Hepsini teker teker eşledi. Evet, böylece renkleri gösterdi. Dikkat, parmak becerisi gelişti. Söktü, taktı. Evet, bakın gördünüz mü? Bitti. Burada ne diyor? Sebzelerin aynılarıyla bulup eşleştirelim diyor. Niye aynıları? Çünkü tüm zeka testleri, erken çocukluk zeka testleri, mesela Stanford Binet, değil mi? Neyi ister? Çocuk diyor basit eşleştirme yapabilir diyor. Demek ki bir bıcırığın ilk görevine, bak ben de yukarıdan arıyorum ben. <laughs> Dikkatli olmam lazım. Aşağıdaymış o. Çok güzel. Bir bıcırığın ilk görevine, bir bıcırığın ilk görevi dikkat becerisini geliştirmek. Onun için de önce basit eşleştirme yapması gerekir. Bakın bu sayfalarda cırt cırtlar düşmez. Gayet güzel cırt cırtlar tutuyor. Önce basit eşleştirme yapar çocuk. Yani aynısını bulur. Sonra, sonra tabii ki karmaşık eşleştirme gelir. Zeka testleri diyor ki çocuklar bakın ilk geometrik şekilleri tanıması önemlidir. Bakın geldi buldu, eşleştirdi. Yani tüm sayfalarda bakın farklı etkinlikler var. Burada birbirinden farklı sayfalar var. Her bir sayfa farklı bir bilişsel beceriyi hedefliyor. Bütün yarım ilişkisi kurmasını istiyor, değil mi? Zeka testleri ne diyor? Bu aylarda çocuklar, bu aylarda çocuklar bütün parça ilişkisi kurabilir. İki parçalı puzzle yapabilir diyor zeka testleri, değil mi? Hayvanlarla mesela sevdikleri yiyecekleri eşleştiriyor, üstlerine koyuyor. Görüyor musunuz? Her sayfadan böyle birkaç tane etkinlik yapayım. Ne diyor? İlk üçe kadar saymak çok önemlidir. Sonra beşe kadar, sonra ona kadar sayılır. Sıfır ne zaman verilir hocam? Sıfır en son. Yani siz ilk dokuz rakamı öğrettiniz. Ardından sıfırı öğretirsiniz ve onu öğretirsiniz. Şimdi bakın burada işte bu karmaşık eşleştirme. Bakın bu biraz önceki etkinliklere göre daha zor bir etkinlik. Çünkü burada desenleriyle eşleştirmesi gerekiyor. Burada, burada bir tane penguen var.
Bakın bunu da zor sormamışız. Niye? Çocuk sırayla alsın, sırayla sayarak koysun. Diğer kitaplarda, serinin diğer kitaplarında göstereceğim biraz sonra. Daha zor etkinlikler de var. Burada mevsimlerle ilgili bir etkinlik var. Burada renklerle ilgili kitabın içindeki seviyenin nasıl birden zorlaştığını gördünüz mü? Fark ettiniz mi? Bakın burada yine üç parçalı puzzle yapabilir diyor zeka testleri. Bu gezegeni aldı. Hangisi bu gezegen? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Şimdi çocuk baktı burada, odaklandı. Dikkat becerisini geliştirdi. Görsel algısı yükseldi ve çocuk buldu. Duygularla ilgili bir eşleştirme çalışması var. Bu çocuk korkuyor mu, sevinçli mi, kızgın mı? Burada da ikonlar var. Onlarla eşleştirecek. Kısaca bu setimizi tanıttık. Bol bol da sayfası var setimizin, gördüğünüz gibi. Burada çoklu görevler var. Bakın buraya bir çocuk yerleştir diyor. Söküyor. Okul arabasına bir çocuk yerleştiriyor. Biz burada erken çocukluk döneminde matematik becerilerini çok önemsiyoruz. Hemen atladım. üç çocuk yerleştir diyor. O zaman üç çocuk yerleştirdi. Siz soruları renklendirebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki bir erkek çocuk yerleştir, iki kız çocuk yerleştir gibi. Şunu unutmayalım. Etkinlikler bir yere kadar değer arz eder. Ama en önemli değer bir annenin çocuğuyla geçirdiği zamandır. Onun yüzüne, gözünün içine bakması, ona dokunmasıdır. Bunlar çocuğun beyninde yer alan nöronların patlamasına yol açar. İnsan beyni zaten beyindeki nöronların nöral ağlar. Yani bütün bir bitkiyi söktüğünüz zaman altında ağlar var değil mi? Birbirine giden kökleri var. Aynen beynimiz de öyle kökler gibi birbirine bağlanmış otobanlar gibi. Ne kadar çok etkinlik yaparsanız zekası o kadar gelişir. Yemek yediğiniz zaman midenize kan gider. Mideniz gelişir. Düşündüğünüz zaman beyninize kan gider. Vücut çalıştırdığınız zaman, kolunuzda ağırlık kaldırdığınız zaman kolunuza kan gider. Demek ki kanı nereye yollayacağız? Beyne yollayacağız. O zaman ne yapacağız? Etkinlik yapacağız. Tabii biz biraz evvel iki dörtten başlamışız. Ama önce aslında on altı yirmi dördü anlatmalıydık. on altı yirmi dört çok daha basit bir etkinlikler var. Bakın tamamen basit eşleştirme, gölge eşleştirmeleri var. Bakın bunu aldı, bunu aldı. Tek tek yaptı. Renk eşleştirmeleri var. Ne kadar basit ilerliyor görüyor musunuz? Ne kadar muhteşem bir pedagojisi var. Çocuk en basitinden bu işleri öğrenmiş oluyor. Bakın ne kadar basit etkinlikler. Burada kareyi alıyor. Niye? Çocuk onore olmalı, başarmalı, tedirgin hissetmemeli. Kendisi terapötik bir eğitim ortamında hissetmeli kendisini. Doğrudan basit eşleştirme etkinliklerini görüyorsunuz. Bu ne? Portakal. Bu ne anneciğim? Bunun adı çilek. Sen hangisini ne kadar seviyorsun? Bir çocuk e, ne kadar çok kelime duyarsa, ne kadar çok kendisiyle konuşulursa, ben bugün işten geldim yavrum, çok yoruldum biliyor musun? Bizim iş yerinde bir kedi var, bir köpek var. Bakın onunla sürekli konuşuyorum. Biliyorsunuz çocuklar anne sıvısının içindeyken, daha bebekken bile o sıvının içinde e, müzik duyabiliyorlar, konuşmayı hissedebiliyorlar. Burada büyük, orta, küçük kavramı öğrenilsin diye küçük kedi köpekçiye küçük kulübe, büyük köpekçiye en büyük kulübe. Böylece çocuk büyük, orta ve küçük e, kavramını öğrenmiş olacak. Bakın burada sıralı sayma becerisi. Bir koyun atladı, ikinci kara koyun atladı.
Bunları yapıyor çocuk. Gölge eşleştirme yapıyor. Görüyor musunuz? Bütün etkinlikler o kadar özenli ilerliyor ki, o kadar özenli, kademeli, zeka testlerine uygun. Zaten yükselen zekanın en temel özelliği çocuk psikologları, pedagoglarla ve bu işin içinden gelen okul öncesi öğretmenleriyle bu işlerin birlikte yazılması. Bakın bu niye etkinlikler var? Zeka testleri ne diyor? Zeka testleri diyor ki çocuk e, karmaşık eşleştirme yapar. Bütün parça ilişkisi kurabilir diyor. Evet, bu sayfayı da geçtik. Yine iki parçalı bir puzzle eşleştirmesi, sayma becerisini geliştiren çok güzel bir etkinlik. Yine devam ediyorum. Bunları çok seveceğinizi düşünüyorum. Bütün parça ilişkisi kuruyor. Burada ne yapıyor? Tam yarım ilişkisi kuruyor. Onu eşleştiriyor ve böylece oluşturmuş oluyor. Defalarca kullanabileceğiniz bir kitap. Çocukların çok seveceği bir kitap. Bakın burada görevleri verdi. Birinci kuş buraya, sarı kuş, mavi kuş başa, sarı kuş buraya, kırmızı. Tabii bu etkinlikleri yaparken konuşmak lazım. Çocuğu, çocuğumuzu e, neşeli bir eğitim ortamında, baskı içinde kendisini deneniyormuş gibi hissetmediği bir ortamda yetiştirmeliyiz ki annelerimiz de zaten bu konularda çok artık gerçekten bilinçliler. üç altı yaş e, setini göstermek istiyorum. Bu hayli e, etkinliğin olduğu e, hayli güzel bir set. Bakın şimdi burada bunu aldık, buraya koyduk. Görüyor musunuz? Aldı. Ne kadar soru sayısı çoğaldı. İlk kitapta daha kolay sorular vardı. Bu artık daha üst bilişsel becerileri isteyen bir etkinlik kitabı. Burada meyvelerin e, tam halleriyle yarım hallerini eşleştirmelerini istiyor. Çilektir, soğandır, kividir. Hepsini buradan söküp götürüyor, yerleştiriyor. Tekrar yerine kaldırabiliyor. Çok seveceğiniz bir set oldu bu. Saklanan hayvanları bulup eşleştirmelisin diyor. Bu da bir dikkat becerisi istiyor. Bakın nereye saklanmış anneciğim tavşan? Buraya saklanmış gibi. Ee, peki kirpi nerede? Önce aşağıdan buluyor kirpiyi. Peki buraya, peki kirpi ne yer? Ne sever? Ne yemeği sever? Hangi mamaları sever? Sen neyi seviyorsun? Bakın bunu aldı bir. Hangi zürafanın elindeki dondurmada bir top var? İşte burada buldu. Bakın sadece sayma, sayma becerisi değil. Burada bu kadar bir görsel karmaşa içinde cevap vermesi için sizi dinlemesi lazım. Telefon, tablet, televizyon çocuklarda dislektik ve otistik davranışlara yol açıyor. Çocuklar telefona, tablete, televizyona maruz kalmamalılar. üç yaşına kadar faydalı program olmaz. Tabii videomuzun da süresini çok aşmamak istiyorum. Bakın burada da yine tam yarım eşleştirmesi yapıyor. Buraya geldiğinde meslekleri kullandıkları nesnelere göre eşleştir diyor. Bunu söktü. Bu buraya olur mu? Hayır, olmaz. Bu polis amca. Polis amca nereye olur? Buraya olur gibi. Geometrik şekillere ve matematiğe de önem veriyoruz tüm setlerimizde. Devam ediyorum. Burada bir örüntü vermiş. Çilek, armut, havuç, çilek, armut. Ne gelir peki? Şimdi bu, o zaman bunun örüntüsü çok basit. Bir ondan bir ondan üçlü. Tekrar tekrar bu gelir mi? Doğru olur mu? Hayır. Ne gelmesi lazım? Buraya havuç gelmesi lazım anneciğim. Öyle babacığım diye anlatmak lazım. Bakın görüyor musunuz? Çocuğun örüntüyü, hayat örüntülerden oluşur. Doğru mu? Bugün bir borsa bile, bugün e, ekonomi bile örüntülerdir. Paraların değerleri düşer çıkar, düşer çıkar. İyi borsacı, iyi ekonomist düştüğü yeri iyi bilir, çıktığı yeri iyi bilir. Yatırımı orada yaparsa kazanır. Hayat her şey örüntüdür. Sabah kuşların gelip aynı saatte yem yemesi de örüntüdür. Mevsimlerin kendi içinde dönmesi de bir örüntüdür.
O yüzden burada duyu organlarımızla ilgili görselleri eşleştirelim diyor. Bakın aldık. Hangisi duymayla ilgilidir? Parfüm duymayla mı ilgili? Çiçek. Hayır, bu tamamen burun. Bu getiriyoruz. Biz burada bunu, bunu buraya koyuyoruz. Bakın duyularımızla ilgili bir sayfa yapılmış. Yine balıkları eşleştiriyor. Yine burada e, karmaşık bir eşleştirme var. Çok güzel, e, dikkatini sınayacak. Ve devam ediyorum. Bakın sayfa sayılarına dikkat edin lütfen kaynağın. E, gerçekten çok değerli, çok güzel bir çalışma oldu. Çok severek kullanacağınızı düşünüyorum. Söktü. Yukarıdan görüntüsü. Bakın kuş bakışı. Buna yukarıdan baktığında nasıl gözükür anneciğim? Baktığın zaman en tepede sarı. Ama bunun sarı değil, bu turuncu. Bak bu turuncuyla başlıyorsa o zaman bu burada. Bu sayfalarla o kadar güzel etkinlikler yapacaksınız ki bakın burada bir sürü görev var. Bu görevlerden birini verelim. Evet, rüzgar gülü, yanında ne var? Ayıcık. Oyuncak dolabını yerleştir bakalım. Evet, bu buraya. Peki bu, bu, bu da, bu da buraya. İşte gördün. İşte sırasıyla on altı yirmi dört, iki dört yaş ve üç altı yaş sticker etkinlik kitabı.